Herkese merhabalar. Ben emekli resim iş öğretmeni Hatice Taşkoyan. Kanalımda sizlere arada çok sevdiğim geri dönüşüm projeleri ve kendin yap fikirlerini, bazen tasarladığım örgü modellerini ve bazen de mutfağımdan sağlıklı atıştırmalık tarifleri veriyorum sizlere. Bugün de geri dönüşüm projesi olarak oğlumun yıllar önce giydiği bir kazağı değerlendirip ondan gelinimin köpeği Peri'ye bir yatak yapacağım. Tabii ki kediler de kullanabilir. Yıllar önce örmüştüm bu kazağı. Uzunca zamandır bu kazağı saklıyordum. Çünkü e, geldiklerinde kaldığı odanın renk konseptine uygun bir renkti bu kazak. İnternette birçok kedi, köpek yatak yapımları var ve buradan esinlenerek ben de e, fakat biraz da kendimden bir şeyler katarak dikmeye başladım. Önce bir kol altından diğer kol altına kadar kavisli olarak önce telledim. Ve daha sonra en uygun rengi seçerek e, elde makine dikişi yaparak bu tellediğim yeri diktim. Makine dikişi ipin gerisinden yarım santim batıp tekrar ipin önünden yarım santim çıkararak e, makine dikişi yapıyorum bu şekilde. Telini söktükten sonra bu boğazlı kısmını dikmeye başladım. Burayı tellemeye ihtiyaç hissetmedim. Kısa bir alan. Aynı şekilde makine dikişi yaptım. Yaka ve kol altını diktikten sonra elimde bu şekilde elyaf vardı. Ortopedik yastıklara geçtikten sonra eskiyen yastıkların elyaflarını atmamıştım. Bu şekilde değerlendiriyorum. Kol kısmına ve gövde kısmına, yaka kısmına güzelce bu elyafları doldurdum.
Doldurmayı tamamladım. Alt kısmını karşılıklı gelecek şekilde birleştirip ipi sabitleyip bu şekilde diktim. Sonra da kollarını birleştirip aynı şekilde diktim. Dikişini tamamladıktan sonra kol ortasına elyafları kaydırıp doldurdum. Daha sonra kol ortası ile alt ortayı bu şekilde dikip sabitledim. Sonra da kazağın her iki köşesini bu şekilde kıvırarak, yuvarlayarak diktim. Kazağın her iki köşesini kıvırarak diktikten sonra ters çevirip yatağı arkasından bu şekilde diktim. Peri bayramda geldiğinde bu yatağı çok sevecek. Evet, görünüşü bence çok güzel ve kullanışlı oldu. Hem de düzgün diktim. Şimdi sıra yaka kısmında, boğazlı bir kazak olduğundan bu kısmı da kazağın etek ucundaki gibi karşılıklı lastik yerleri birbirine denk gelecek şekilde yerleştirip bu şekilde diktim ve daha sonra kazağı tutturdum kol kısmına. Peri'ye yatak hazırlarken aynı zamanda torunlarımın fotoğraf çekimi için bu konsepti de hazırlamıştım. Sağ üst köşeye ve açıklamalar kısmına e, bu fotoğraf çekiminde kullandığım dekorun linkini ekliyorum. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Hem Peri'ye hem de torunlarıma sürpriz yaptım. Yakayı sadece gördüğünüz gibi iki köşesinden tutturdum. Tamamen dikmedim.
Peri'nin yatağını tamamladım. Beklentilerimin çok üzerinde güzel ve kullanışlı oldu. Umarım Peri beğenir ve oda konseptinin rengine de tam uydu. Bayramda misafirlerim geldi. Tabii ki Peri de. Peri bir yatak koklaması yaptı. Bakalım alışacak mı? Ama sonradan çok sevdi. Ödüllendirdim. Bir üst katta, bir alt katta yatağı taşıyarak hep uyudu, hep uyudu mışıl mışıl. Canım Perim. Gelinim de çok sevdi bu yatağı.
Ama çok güzel.
Ha, güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Evet, şimdilik başka projelerde görüşmek ve buluşmak üzere İzmir Ödemiş'ten hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, sağlıkla kalınız diyorum. Bir de asla hobisiz kalmayınız diyorum.